Herkese merhabalar, ben Sinyorkahve. Bugün yine biraz konsept dışına çıkıyoruz. Ama aslında daha önce e, buna çok benzer bir video çekmiştim. Kendi arabamı tanıtmıştım orada. Ve araba videosuna olduğundan daha fazla ilgi gösterildi. Ve e, çok güzel geri dönüşler aldım. E, arabayla ilgili, e, kullanıcıları ile ilgili çok e, geri dönüşler oldu. Çok sorular oldu. E, güzel irtibata geçtik. E, güzel bir e, communication oldu yani. İngilizce tabirle. O yüzden e, bugün üç Aralık iki bin yirmi iki, bugün babama yeni bir araba aldık. E, bu arabadan biraz bahsetmek istiyorum. Ve neden bu arabayı aldık? Neden bunu tercih ettik? Bunları biraz anlatmak istiyorum. Ve bu arabanın kullanıcılarıyla da e, iletişim olursa e, yine güzel olmuş olur diye düşündüm. Evet, babama iki bin yirmi iki model Honda City aldık. Neden Honda City aldık? Peki, bir tam bir fiyat performans arabası. E, beş yüz altmış üç bin liraya aldık biz bu arabayı. E, bugün tarihi itibariyle. Araba fiyatına, yani tabii ki yani eski fiyatları düşününce çok çok yüksek fiyatlar bunlar ama günümüz şartlarında en uygun fiyatlı arabalardan biri ve fiyatına sundukları gerçekten güzel ve daha önce iki tane Honda kullandı babam ve biz Honda markasından oldukça memnunuz. Daha önce yine City kullandı, iki bin sekiz modeldi. Daha önce doksan yedi model Civic kullandı. Bizi hiç üzmedi bu araçlar. Bakımdan bakıma gitti sadece. O açıdan yine Honda'dan devam etmek istedik. Araçtan biraz bahsedeyim size bilmeyenler için. bir nokta beş litre benzinli, atmosferik, yüz yirmi bir beygir, yüz kırk beş Newton metre tork üreten bir motora sahip. Ekonomikliği, yakışı anlamında şu an bir şey demem çok mümkün değil. Onu ilerleyen zamanlarda, e, görmüş olacağım, tecrübe edinmiş olacağım ben de. Anahtarsız giriş çalıştırması var. E, L E D farları var, sinyalleri var. Otomatik yanıyor bunlar. Cruise kontrolü var. Multimedya anlamında oldukça başarılı. E, Android Auto, Apple CarPlay var. Dijital otomatik kliması var. Elektrikli katlanır aynaları var. Çift renkli alaşım jantlar var. beş yüz yirmi litre bagajı var. Arka diz mesafesi oldukça başarılı. Sınıfına göre bu B segmenti bir araç. Fiyat performans olarak, e, öyle bir beklentiyle yola çıkmanız lazım.
Şanzımandan bahsetmedim galiba. C V T, C V T sürekli değişken oranlı bir şanzımanı var. E, bir Japon klasiği olarak. Bunu söyleyebilirim. Bunun seveni var, sevmeyeni var. Ama uzun ömürlü bir şanzımandır. Ve vites geçişlerini size hissettirmez. E, tek dezavantajı hızlanmalarda, e, biraz, e, gürültülü çalışır. Onun dışında güzeldir. E, sıkıntısız, sizi üzmeden devam eder. Evet, sizler araç hakkında neler düşünüyorsunuz? Aslında bunları da merak ediyorum. Altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir önceki videomu, yani bir önceki derken arabayla ilgili bir önceki videomu, kendi arabamı tanıttığım, e, Mercedes B yüz seksen iki bin on yedi model A M G paketli aracımı tanıttığım videomu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O da araçla ilgili, e, güzel bilgilere sahip bence. Ve abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kahveyle kalın, bisikletle kalın ve en önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.